Merhaba. Bugün böyle bir haber gündeme geldi. İşte NATO'ya ait, Havelsan'a ait bir takım hassas olabilecek verilerin sızdığı, sızdırıldığı, çalındığı, hacklendiği çeşitli yerlerde iddia edildi. Olayın ayrıntısını bilmediğim için ben yorum yapmayacağım ama sızan belgelere bakılırsa benim kişisel görüşüm, yanılıyor da olabilirim. Çünkü ben de diğerlerinden daha fazla şey bilerek bu yorumu yapmıyorum. Ya Havelsan'a ait çalışanların, bazı çalışanların, birkaç çalışanın e-posta adreslerine sızıldı veya bir tedarikçiye ait çalışanların e-posta adreslerine sızılmış gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bendeki ilk itiba kesinlikle Havelsan Network'ünü doğrudan etkileyen bir güvenlik ihlali olmadığı yönünde. Yanılıyor da olabilirim tabii ki. Burada herkes kadar ben de sallıyorum. Konuyla ilgili birkaç kişi metadata analizi yaparak belgelerin nereden gelmiş olabileceği konusuna değindi. İbrahim Baliç bunlardan bir tanesi. Bunlar biraz daha rasyonel açıklamalar, biraz daha hani belli bir bilimsel tabana değinen durumlar, tespitler. Onun dışında ne dersek diyelim, amiyane tabirle sallıyoruz. Ama her olayda olduğu gibi güvenlik ihlallerinin benim açımdan şöyle bir anlamı var. Bundan ne ders çıkartabilirim, bundan ne öğrenebilirim diye bakıyorum bu tip olaylara. Ve e-posta güvenliği konusunda bize aslında ne kadar önemli olduğunu, bu e-posta güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu gösteren güzel bir örnek gibi düşünülebilir. E-posta güvenliği dediğimiz zaman kurumsal e-posta güvenliğinde tabii ki her şeyden önce mutlaka ve mutlaka iki kademeli kimlik doğrulaması kullanılmalı. Eğer şirket dışında insanlar benim şirketin maillerine iki kademeli kimlik doğrulaması kullanmadan, yani girdikleri parolanın ötesinde S M S olabilir, bir yüklenecek uygulamayla bir tek kullanımlık kod üretilmesi olabilir. Böyle bir yöntem kullanmıyorlarsa ben zaten saldırıları açığım. Burada karşı karşıya olacağım, kalabileceğim iki tür saldırı var. Bunlardan bir tanesi brute force dediğimiz saldırganların parolayı tahmin etmeye çalışacağı saldırılar. Diğer saldırı türü de credential stuffing olarak adlandırılan daha önce çalınmış, başka yerlerden çalınmış kullanıcı adlarının, parolalarının sağda solda denenmesinden ibaret. Her ikisi de gerçek ve geçerli bir risk. Ben belli bir başarısız giriş denemesi sonrasında hesapları bloke etmiyorsam ya da bu işi saldırgan açısından zorlaştıracak bazı tedbirler almadıysam, CAPTCHA kullanımı gibi örneğin, bu benim için bir risk. Denerler. Bir gün denerler, iki gün denerler. Zaman kısıtı olmadığını düşünmemiz lazım. Saldırgan bizim gibi sabah dokuz akşam beş çalışmıyor. Saldırganın sınırsız vakti var. Aslında böyle deyince biri dedike olup yedi yirmi dört bize saldıracak anlamına gelmiyor. O kadar çok sağa solu kurcalayan potansiyel saldırgan var ki biz sürekli tehdit altındayız. Aynı kişilerde olabilir, farklı kişilerde olabilir ama burada karşı tarafın zaman kısıtı yok. Bizlerin var. Onun için mutlaka gerekli tedbirleri, iki kademeli kimlik doğrulaması ve CAPTCHA gibi o kaba kuvvet, parola deneme saldırılarını zorlaştıracak tedbirlerin alınması önemli. Bunun dışında credential stuffing özelinde bakarsak, çünkü orada aslında saldırganların parolayı bildiğini görüyoruz. Bunların da asıl kaynağı, temeli daha önce bizim de yaşadığımız ve yazdığımız bu olayda olduğu gibi milyonlarca kişinin kullanıcı adı, parolası, mail adresi, parolası bir anda internete düşüveriyor. Ve saldırganlar bunları alıp sağda solda deniyorlar. Birkaç ay önce Zoom'la ilgili böyle bir haber vardı. Belki hatırlarsınız. beş yüz bin Zoom kullanıcısının kullanıcı adı ve parolaları satışta diye bir haber çıkmıştı. Orada da aslında Zoom hacklenmedi. Sadece daha önce çalınan kullanıcı adı ve parolaları Zoom'da denediler ve başarılı olanları listelediler. Benim bireysel veya kurumsal hiç fark etmez, herhangi bir şekilde parolam çalınmış mıyı görmemi sağlayacak en önemli kaynaklardan biri. Hep söylediğimiz Have I Been Pwned. Buraya ben kendi mail adresimi yazarak mail adresime ilgili herhangi bir güvenlik ihlali, benim mail adresimin dahil olduğu herhangi bir güvenlik ihlali yaşanmış mı, yaşanmamış mı görme şansım oluyor. Benim kişisel mail adresimde on sekiz farklı olayda geçtiğini görebiliyoruz burada işte. Bunların çoğu da aslında <laughs> çok önemli bir kısmı, hemen hemen hepsi benim doğrudan dahilimin olmadığı olaylar. Benim dışımda işte LinkedIn kullanmışım, LinkedIn hacklenmiş, oradan çalınmış. Bunda benim suçum yok ama çalınmış. Parola çalındığı sürece de, çalınabildiği sürece de benim ne kadar güçlü bir parola kullandığımın aslında bir önemi yok. İstersem yirmi sekiz karakter, büyük harf, küçük harf, büyük rakam, küçük rakam, büyük özel karakter, küçük özel karakter, bunların hepsini kullanayım. Parolayı zaten almış oldukları için bunu tahmin etmeleri gerekmeyecek. Yine de emin olmak için, kendi işimi sağlam almak için Bir deneme yapabilirim, bir test yapabilirim. How secure is my password nokta net web sayfası. Burada aslında yapılan şey basit. Verdiğimiz parolanın standart bir bilgisayar kullanılarak ne kadar zamanda kırılacağını bana söylüyor. Rica ediyorum, burası çok önemli. Kullandığınız parolayı buraya girmeyin. Ama benzer bir şey yapabiliriz. Örneğin ben altı karakter tamamı küçük harfli parola kullanıyorsam Ankara'yı bunu simüle etmek için kullanabilirim. Ankara'yı sekiz milisaniyede kırıyormuş. Bütün bu büyük harf, küçük harf, özel karakter kullanalım dememizin sebebi de aslında yine Ankara yazacağım ama bu sefer A'sını büyük yazdım. sekiz milisaniyeden beş yüz milisaniyeye çıktı. Sonuna sıfır altı ekledim. iki saate çıktı. Ünlem işareti koydum. dört saate çıktı. dört haftaya çıktı. Ya da biraz daha fantastik bir de şekilde yazdım. İşte A N, A'sı büyük, K, et dedim. Ankara sonuna sıfır altı yerine bir et işareti daha koydum ve sonuna ünlem koydum. Bunu bu şekilde zorlaştırabiliriz. Günün sonunda amaç benim saldır, bir saldırgan birisi parolamı tahmin etmeye çalışsa ne kadar zamanını alacağını görmek. Ama bu son derece yanıltıcı olabilir. Neden? Biraz önce söylediğimiz gibi parolalar çalınabiliyor. Hatta Have I Been Pwned sayfasına giderseniz burada passwords'u göreceksiniz ve burada da kullandığım herhangi bir parola çalınmış mı çalınmamış mı sorgulayabilirim. Riskli bir konu, riskli bir durum. Çünkü hani sonuçta birilerine sen bu parolayı biliyor musun diye parolamızı veriyor oluyoruz. Onun için çok önermiyorum ama ben biraz önceki aramayı yaptım ve evet işte bir sürü yerde parolamın çalındığını gördüm. Acaba gerçekten parolam gitmiş olabilir mi? Parolanın açık hali bir yerde olabilir mi? Görmek için buraya parolamı girebilirim ve bunun kaç farklı yerde çıktığını görebiliriz. Bunların hepsi benim değil tabii ki. Yani benim bu parolam on yedi bin kez kullandığım yerlerden çalınmadı. Başkaları da benim kullandığım parolayı kullanmış ki rakam burada. Onun için yapabildiğimiz ölçüde güçlü parola kullanalım. Tahmin edilmesi zor. Minimum on dört karakter olsun. Büyük harflerimiz olsun, küçük harflerimiz olsun, özel karakterlerimiz olsun, rakamlar olsun. Yapabiliyorsak sözlükte olmayan kelimeler kullanalım. Hatta cümleler kuralım. Cümle kurmak iyidir. Hem kolay hatırlarsınız. X'li, Y'li, Z'li, W'lu parolayı hatırlamaya çalışmak yerine Ali topu tut, bir kilo et al. Et tabii ki et işaretiyle. Gibi bir cümleyi aklınızda tutmak daha kolay olabilir. Uzunluk açısından da saldırganın tahmin etmesini zorlaştıracak bir şey. bir kilo, çok özür dilerim.
Bir kilo eti et işaretiyle yapıyorum. Et yeter ünlem işareti. iki yüz yıl. Bir kilo et yeter benim hatırlayabileceğim bir şey. A harfinden tahmin etmeye başlarsa da tahmin etmesi zor bir şey. Toparlarsak iki kademeli kimlik doğrulaması mutlaka devreye alınsın. Bunu benim bireysel olarak yapabileceğim yerler de var. Gmail, Facebook, Twitter bunlar bunu destekliyor. Login, giriş yaparken kullanıcı adımı, parolamı yazdıktan sonra bana bir S M S geliyor. Bunu devreye alalım. Kurumsal olarak sistem yöneticisi isek, sistem yöneticisi de bizsek devreye alalım bunu mutlaka. Kaba kuvvet parola tahmin saldırılarını zorlaştıracak CAPTCHA gibi, bekleme süreleri gibi ya da belli bir tahmin, başarısız tahmin sayısı sonrası hesabın kilitlenmesi gibi tedbirleri devreye alalım. Bunun dışında da düzenli olarak bu bireysel de yapabileceğim bir şey, kurumsalda da yapabileceğim bir şey. Düzenli olarak parolamız bir yerden çalınmış olabilir mi, olamaz mı kontrolünü yapalım. Bütün bunlara ek olarak da parolalarımızı düzenli aralıklarla değiştirirsek bir miktar başımızın derde girmesinden kendimizi koruyabiliriz. İsmim Alper Basaran, siber güvenlik danışmanı ve sızma testi uzmanı olarak çalışıyorum. Konuyla ilgili sorularınız olursa mail atabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.